Ankara'dan, Elazığ'dan, Tunceli'den, İzmir'den aramıza katılan çok saygıdeğer misafirler, bizlere bugün gönlünün bütün zenginliğiyle, yüzünün bütün güleçliğiyle, vakur duruşuyla ev sahipliği yapan Anadolu insanının gerçek temsilcileri, tarihteki büyüklerimizin bugünkü nesilleri, sevgili canlar, sevgili kardeşler, Mazgirt'imizin güzel insanları, sevgili çocuklar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en güzel duygularla, sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Değerli dostlar, sevgili kardeşlerim, bugün Mazgirt'imizde hep birlikte bu aziz topraklarda, bu hatıra topraklarda, güzel bir havada, daha da güzeli siz güzel dostlarla birlikte olmanın, buluşmanın büyük sevincini yaşıyoruz. Büyük bir gururunu yaşıyoruz. Bu topraklar yıllardır, asırlardır nice insanlara, nice büyük insanlara, nice çileli insanlara kucağını açmış, onları bağrında barındırmış aziz topraklardır, kutsal topraklardır. Mazgirt bugün tepelerin arasına sıkışmış küçük bir ilçe olmasına rağmen tarihi büyük, kültürü zengin, geleneği, göreneği oldukça sağlam ve zengin bir ilçemiz. Mazgirt'te yaşayan insanlarımızın sayısı tarih içerisinde zaman zaman çok sayıda İnsandan oluşmuş. Zaman içerisinde sayı azalmış ama azalmayan, değişmeyen bir şey var. Mazgirt'in sahip olduğu kültürel zenginlikler, sahip olduğu tarihi zenginlikler ve Mazgirt'in hiç üzerinde yaşayan insanlara esirgemediği, cömertçe sunduğu imkanlar, güzellikler, doğa güzellikleri. Bugün Mazgirt'imizde yeni bir başlangıcı yapıyoruz hep birlikte. Bendeniz bu topraklara indiğim anda öğrendiğim bir gerçekten ne sevinebildim ne de üzülebildim. Sevinmedim çünkü dendi ki ilk defa Mazgirt'e bir bakan ziyarette bulunuyor. Buna sevinemedim çünkü niye ilk defa diye düşündüm. Dolayısıyla sevinmeyi, üzülmeyi bir tarafa bırakalım. Ama biz biraz akıl yürütelim, biraz kendi kendimize düşünelim, sesli düşünelim ve bir değerlendirme yapalım. Mazgirt'imize belki bakan bugün geliyor ama Mazgirt'imize bakanlar, Mazgirt'i görenler, Türkiye'nin her yerini, her köşesini görüp gözetenler bu ülkede hep olmuştur. Dünlerde de olmuştur, geçmişte de olmuştur, bugün de vardır. Ama bugün Türkiye'nin her yerini karış karış, köşe köşe gezen, gören, halkını dinleyen, çocukları gören, kadınlara hal hatır soran ve tabiatın özellikleri nedir diye bakan, ihtiyaçlar nedir diye yerinde değerlendirme yapan bir yönetim var. Bu yönetim sizin yönetiminiz, bu yönetim sizin iş başına getirdiğiniz, yetki verdiğiniz yönetim. Bugün sevinelim mi, üzülelim mi? İki duygu arasında kaldık dedim ama bana kalırsa gelin bugün hep birlikte sevinelim. Zira bugün bendeniz Cumhuriyet Hükümeti'nin İçişleri Bakanı olarak aranızdayım ama ben burada yalnız değilim. Beni buraya gönderen bir irade var.
Ben burada yirmi beş tane bakan arkadaşım adına buradayım. Daha da önemlisi şu anda Amerika'dan dönmek üzere olan Sayın Başbakan'ın selamlarını size getirmek üzere buradayım. Dolayısıyla bugün burada gördüğünüz bir kişi değil, Cumhuriyet Hükümeti'nin tamamı sizinle birlikte, sizinle el ele, sizinle gönül gönüle. Burası tarihi çok eskilere dayanıyor. Taş devrine değil ama ta Tunç devrine kadar insanlarının düştüğü yanlışı bugün devam ettirerek biz de yetmişer yılımızı, birer ömrümüzü bir tartışmayla, bir didişmeyle geçirmeye değer mi dostlar? Değer mi canlar? Soruyorum size. Yakın tarihte bu ülkede bu kürsüden söz alıp sitemini, rahatsızlığını belli eden arkadaşlarımızın rahatsızlığına neden olan bir takım yönetsel, yönetim yanlışlıklarının varlığını kabul ettikten ve o yanlışların artık terk edilmişliğinden sonra bugün hala kırk yıl öncenin, seksen yıl öncenin, otuz yıl öncenin anlamsız ve kabul edilmeyen uygulamalarına takılıp iki bin on bir yılını, bugün yirmi dört Eylül iki bin on bir yılındayız, bugünü otuz yıl öncenin yanlışı üzerinden yaşamaya çalışmak bugüne bir anlam kazandırmıyor dostlar. Bugünü bize tatlı kılmıyor. Bugünü bize huzurlu kılmıyor. Ya ne yapıyor? bin dört yüz yılın yanlışlığına yeni yanlış bakışlar ve tartışmalar ilave ederek sırtımızda bir tartışmalar, bir kavgalar gündemini yükleyerek hayatı kendimize sıkıntılı hale getirdiğimiz gibi şu küçük çocuklara da, şu minik çocuklara da farkında mıyız bilmiyorum, yanlış bir mirası bırakıyoruz yarınlar için. Biz ne yaparsak, biz nasıl duruyorsak, biraz da şu duruşumuzu biraz gelin bakayım canlar. Bir beş adım, altı adım şu meydana ben sizi çağırıyorum bu arada. Sağ olun. Şöyle, biz nasıl durursak, biz nasıl birbirimizle konuşursak, bugünün büyükleri nasıl tartışırsa veya tartışmazsa, nasıl güzel konuşurlarsa, işte bu güzel küçük çocuklarımız da ne yapacak?
Kavga derken
Konuşmamızın, görüşmemizin konusu bu olmalı. Ve belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. O yüz elli konutla ilgili dosyasının takibini bizzat ben ve ilgili bakan arkadaşlarım yapacak, yapacağız. Ve inşallah onların açılışına Mazgirt'e yine geleceğiz. Mazgirt'te yine olacağız. Artık, artık biz kabul ederseniz sizden birisiyiz. Ben Mazgirt'e gidiyorum dedim birkaç kişiye. Mazgirt yerine Malazgirt yazmışlar. Malazgirt anlamışlar. Değil dedim. Malazgirt değil. Mazgirt'e gidiyorum. Bunu doğru anlayın, doğru yazın. Malazgirt tamam meşhur ama bir meşhur yer daha var. Değilse de meşhur edeceğiz. Orası Tunceli Mazgirt. Çert Dağı'nın dibinde kalesi var. Kalesinde köşkü var.
Mazgirt Kalesi.
Kalesinde yel değirmeni varmış. Öyle diyorlar. Değil mi? Ya güzel kalesi var. Çok gezilecek, görülecek yerleri var. Allah sanki böyle korumak üzere etrafa taştan duvarlar, hisarlar yapmış. Ortasında da avuç babayı andırırcasına bir avuç içi gibi gayet güzel bir toprak, bir mekan yaratmış sizler için. Ve kader sizi buraya getirmiş. Burada doğurmuş. Artık sizin kaderiniz burayla özdeşleşmiş. Size göre dünyanın en güzel yeri galiba Mazgirt'tir. Bana göre de dünyanın en güzel yeri bugün için Mazgirt. Yaşasın Mazgirt ve yaşasın Mazgirtli kardeşlerim, dostlarım, canlarım. Kale köyünde de kale var. Sadece Mazgirt'te kale yok. Ya Bey'in kalesi var değil mi? Çocuklar duydunuz mu? Doğru. Doğru diyor. Bak doğru diyor yani var diyor. Benim güzel Kazaklı kardeşim. Evet. Ve orada ayrıca bir şey daha var biliyor musun? Kaplıca var. Bey'inde. Duydun mu? Ya kaplıcası var. Ya burada Elti Hatun var. Elti Hatun türbesi var. Başka? Elti Hatun'un camisi var. Tarihi camisi var. Efendim? Tarihi kiliseler var. İşte burada bakıma muhtaç diyeceksin. Tamam. Ama dediğince, deyince anladım. Ona da bakacağız. Ona da bakarız. Biz çünkü adımız üstünde bakmak için buradayız. Bakanız, bakacağız, yapacağız inşallah. Sadece bakmayacağız, yapacağız.
Türkiye'de son dokuz yılda ayak basılmadık bir yurt köşesi kalmadı. Bir kez değil, birkaç kez. Belki bakan gelmedi ama buraya milletvekillerimiz mutlaka geldi. Hükümet adına valimiz, çok memnun olduğunuz valimiz, çok sevdiğiniz, yerinde kalsın diye benden ricada bulunduğunuz kaymakamımız burada. Ben sözün burasında size elini uzatan, size devletin sevgisini ve şefkatini tattıran valimize, kaymakamımıza, güvenlik görevlisi arkadaşlarımıza, devletin tüm görevlilerine, özellikle Tunceli'mizde yepyeni bir kurum olan üniversitemizin değerli rektörüne ve onun hocalarına huzurlarınızda teşekkür edeyim mi sizin adınıza? Tunceli'de üniversite. Sekiz sene önce rüyada görseniz Çoban Baba'ya, Seyit Çoban'a inanır ama üniversiteye inanmazdınız değil mi? Ya bırakın hayali, bırakın rüyayı, bugün üniversite bir gerçek. Tunceli Üniversitesi. Daha da bir güzel yanı var. Tunceli'nin yetiştirdiği başarılı, güzel çocuklarından, içinden çıkan insanlardan birisi Profesör Durmuş hocamız, üniversitenin rektörü. Bu ne güzellik. Kendi içinden yetişmiş bir rektör, bir profesör, bir ilim adamı. Aslında bunda yadırganacak bir şey yok. Tunceli halkı, Tunceli çocuğu Türkiye'de eğitimde çok ileride. Okuma yazma oranı Türkiye'de ortalama yüzde doksan dört, Türkiye ortalaması. Tunceli'nin ortalaması yüzde doksan yedinin biraz üzeri, doksan yedi doksan sekiz bandında. Tunceli insanı aydın, Tunceli insanı okumayı yazmayı seven, dünyayı tanımaya çalışan modern insan. Dolayısıyla üniversite açılırken rektörü de hazırdı, hazır. İnşallah Tunceli'miz, Mazgirt'imiz yüksekokulu'yla ve diğer eğitim kurumlarıyla önümüzdeki dönemde hızla başarılı işler yapacak. Hızla çocuklarımız çok başarılı sonuçlar elde edecekler. Orta öğretim başarı sınavlarında Tunceli çocuklarının başarılı olduğunu tespit ettim. Ama üniversite sınavlarında o başarı devam etmiyor. Orada bir düşme var tespitime göre.
Onun üzerinde valimizle, Milli Eğitim Teşkilatımızla hep birlikte, sizlerle birlikte durmamız lazım. Onu bir değerlendirmemiz lazım. Neden çocuklarımız beş, ilk beş seneyi, ilk sekiz seneyi başarılı bir şekilde sonuçlandırıyorlar da on beş yaşından sonra, on dört yaşından sonraki eğitim dönemlerinde, yani on yedi on sekiz yaşına geldiklerinde, liseyi bitirdiklerinde Türkiye ile yarışırken, Türkiye'deki diğer çocuklarla yarışırken biraz geride kalıyorlar. Çok geride değiller ama ilk öğretimdeki başarı oldukça yüksek. Bunu da değerlendirmemiz lazım. Hata çocuklarımızda mı ki çocukların hatası olmaz, hepsi onlar güzeldir, masumdur. Hata büyük olasılıkla galiba bizdedir. O halde nerede eksiğimiz var ona bakacağız hep birlikte. Hep birlikte güzel iş. Veli Dede buradan kalkmış, İzmir'de çalışıyor ama burayı da unutmamış. Burada da bir çaba gösteriyor. Merak etme Veli Dede, yetmeyen kısmını da kaldığı yerden bırakmadan devam ettireceğiz. Onda da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Orası bir kültür evi olarak, bir kültür mekanı olarak insanların birbirine karşı saygıyı göstermeyi öğrendiği bir mekan olarak, orası küçüklerin büyükleri örnek aldığı bir mekan olarak, orası bu topraklara olan vatan sevgisinin aşılandığı bir mekan olarak, orası Hazreti Ali ilim aşkının ve insan sevgisinin öğretildiği bir mekan olarak, orası paylaşmanın bir adresi olarak, orası birlikte sofranın kurulduğu, yendiği ve toplandığı, temizlendiği temiz bir mekan olarak inşallah Mazgirt'imizin bir güzelliği olacaktır. Mazgirt'e yeni bir değer katacaktır, kazandıracaktır. İnşallah bittiği zaman bitecek zaten, biz geleceğiz. Ama zararı yok. Cemevi bitsin, biz geç de gelsek gam değil, önemli olan burada güzelliklerin yapılmasıdır. Ve ismini andığımız her iş, her çalışma Mazgirt'imizde yapılacaktır. Bizim esas itibariyle AK Parti kadroları olarak yapılacak işlere yönelik fazlaca söz verme alışkanlığımız yoktur. Ama burada söz sözü açtığı için bunları söylemiş olduk. Biz birçok şeyi söylemeden yaparız. Ve bizim yine Büyüklerimizden aldığımız ders ve öğreti doğrultusunda şu düsturumuz vardır. Az söyleyelim, zararı yok, çok yapılsın. Geç söyleyelim, zararı yok, erken yapılsın. Allah çok söyleyip az yapanlardan, sözünde duramayanlardan etmesin. Erken yapılacak deyip işi geç kılanlardan bizi kılmasın. Onlar arasında bizi bulundurmasın. Bizim niyetimiz ve eylemimiz budur. İşte onun içindir ki Türkiye'de rektörümüzün ifade ettiği ekonomik rakamlar Mazgirt'in de rakamlarıdır. Türkiye'nin değerleri Mazgirt'in de değeridir. İşte onun içindir ki Türkiye'de son dokuz yılda büyük bir bereketli dönem yaşanmaktadır. Türkiye sırtında borç kamburu olan bir Türkiye olmaktan dünyanın başka ülkelerine yardım eden bir Türkiye konumuna gelmiştir. Türkiye'nin borç yükü bittikten sonra merak etme Mazgirt Belediye Başkanı, senin borç kamburunu da artık Türkiye'yi halleden irade burayı da halleder. Sen müsterih ol, üzülme. İşte, işte böyle bir Türkiye'de Mazgirt'in de ve Mazgirtlilerin de haklı gururu yaşaması, eksik kalmış talepleri varsa onların da karşılanması gerekir. Her şey çözülür. Asırlardır tercihini hep sessizce ama çok anlamlı bir şekilde yapmıştır. Tören başlangıcında küçük çocuklarla sohbetimiz oldu. Onların çok güzel de kıyafetleri var. Hatta dedim ki, siz bu kıyafetleri nereden aldınız? Zey'den mi aldık dediler. Zel'den mi aldık dediler. Zel'den aldık dediler. Maksadım Zel'in reklamını yapmak değil ama Zel'i de kutluyorum. Bu kadar kaliteli, bu kadar güzel kıyafetleri Mazgirt'e getirip bu çocuklara sunduğu için. Güzel yapan, güzellik içinde olan herkesi biz teşekkürle karşılarız. Onlardan birisinin adı Ali'ydi, yanımdaydı, bir ara beraberimdeydi, kayboldu. Söylemek istediğim şu, Ali, Hazreti Ali. İsmi Fikri, ruhu her zaman bizim kalbimizde, bizim ismimizde, bizim kimliğimizde. Ali benim yanımdaydı, bugün de yanımda. Ama bin dört yüz sene öncesinin kavgasında Anadolu insanı, Tunceli insanı, Ankara insanı, Trabzon insanı bir ismi kimliğine almamak suretiyle bin dört yüz senedir bu kavgadaki medeni bakışını ve duruşunu gösterdi. Yezid ismi bulamazsınız bizim kimlik kayıtlarımızda. Yok böyle bir isim. Bunun ötesinde bir tepkiye gerek var mı? Ondan fazlası bizim zamanımızı çalmaktan başka bir işe yaramaz dostlar, canlar. Dünün kavgasını bin dört yüz
Köklüce köyü tabii o da
Öncelik zaten bir güzellerden bir güzel.
güzellerden bir güzel. Tamam.
Hiçbir köyle
Sen de sen de sen de bayağı yakışıklısın muhtar. Yani köy güzel, sen de yakışıklısın.
teşekkür ediyorum da ben bizi anlayan yok.
Peki, çok teşekkür.
Bizim yakışıklılığımız hiç.
Anlıyorum, anlıyorum.
Çocuklar çıkmayın oraya.
Şimdi
Düşer. Burada bu tarafa geçin.
Hiçbir yatırım, hiçbir köy, köylüye hiçbir destek yok.
Ali Deniz. Bu tarafa geçin.
şimdi Köklüce bu köprüyü yapınca
Köprü zerre kadar bir şey. Ha, aynı bizim köyün, köyün köprüsü.
sizin köyün köprüsü de yapılmış olacak mı?
Odur, odur. Sen
E o köprü. E ben de şimdi müsaade et işte. Ama sen yani sen galiba seni ben Veli Dede'ye havale edeceğim. Sen biraz sabır eğitimi alman lazım. Bak bana dedirtmedin. O köprü hangi köprü sana sordum, biliyor musun dedim. Sen de bilmiyormuşsun anlaşılan. O köprü Akyünlü Köprüsü.
evet.
Doğru mu? E o zaman senin köprüyü. E niye bak işte bir bir boş konuşmayı gene yaptık beş dakika.
Hayır sen yok öyle bu köprünün olacağını bilmiyordun ki.
Güzel sunucum. Evet. Bilmiyordum.
Yok.
E ben de söylüyorum o mübarek deminden beri diyorum ki otuz üç kilometrelik yol on altı buçuk kilometreye iniyor. İnecek demiyorum, iniyor.
on sene, on seneden beri yapılıyor.
Ne zaman? iki bin on bir yılının bu sonbaharında başlıyor. Köprünün adı da Akyünlü Köprüsü demeden sen söze girdin. O halde sözden çıkalım ve diyoruz ki Mazgirt'i Tunceli'ye, Tunceli'yi Mazgirt'e bağlayan
Keserim, üç tane de keserim.
valla erenler ne derse onun boynu kurbandır. Ben bilemem onu artık. Üç tane diyorlar. Üç, üç yetmez mi? Şimdi başlangıcında üç, bitiminde başka bir sayı. Üçten yediye gider herhalde o, değil mi? Sağlık olsun. Akyünlü Köprüsü Mazgirt'e, Mazgirtlilere hayırlı olsun, helal olsun. Veli Dede, Cemevi bittikten sonra da sen ambulans hizmetlerini sağlık teşkilatımıza bırak. Orada ambulanslarımız var. Başına o şeyi alma problemi. Onu bizim doktorlarımız, kaymakamlığımız iyi idare ediyorlar. Ama sen bir cenaze aracı biz sana vereceğiz inşallah. Cenaze hizmetlerini cemevinden yine töremize ve insanımıza yaraşır bir şekilde yürütürüz, yaparız inşallah. Mazgirt'imizin güzel insanları, sevgili çocuklar, unutmuyorsunuz değil mi? Bugün hangi gün? Cumartesi.
Cumartesi.
Ayın kaçı?
yirmi dördü.
yirmi dört. Aferin size. Hangi aydayız?
Eylül.
Eylül ayındayız. Hangi yıldayız?
iki bin on iki.
iki bin, tabii heyecanı var. iki bin on bir yılının Eylül ayının yirmi dördüncü günündeyiz. Cumartesi günündeyiz. Bugünü unutmuyorsunuz. İnşallah sizler böyle kalmayacaksınız. Farkında mısınız? Sizler seneye bir yaş büyüyeceksiniz. Ondan sonra birer yaş daha büyüyeceksiniz. Ve derken on yıl sonra geldiğimizde siz Mazgirt'in gençleri olacaksınız. Mazgirt'te belki kiminiz muhtar olacak, kiminiz iş yeri sahibi olacak, kiminiz üniversiteyi bitireceksiniz ve Mazgirt'i sizlerle birlikte ne yapacağız? Daha güzel yapacağız. Buna inanıyor musunuz?
İnanıyoruz.
İnanıyorsunuz. Peki, sizi çok seviyoruz. Burada hanımefendiler var. Arada, uzakta, sağda, solda. O hanımefendiler. Mazgirt, Mazgirt. Burada sayıları fazla. Ama erkeklerden çok size emanet, size emanet. Bu dönemde kadının adı değil, toplumda ve Türkiye'de kadının kendi var inşallah. Siyasette, sanatta, hayatta kadının kendi var. Mazgirt'te de kadının kendi var. Mazgirt'in yiğitleri, koç yiğitleri, canlar, kardeşler. Mazgirt'i sizinle birlikte daha güzel gördük. Sizlerle daha güzel Mazgirt ve sizinle birlikte olmaktan hakikaten şahsen mutlu oldum. Hükümetim, Ankara'daki arkadaşlarım, birlikte geldiğimiz arkadaşlarımız, sizleri görmekten, sizlerin bu cömert, misafirperver duruş ve davranışınızdan oldukça mutlu olduk ve etkilendik. O kadar ki bilmiyorum ne zaman olur ama inşallah iki bin on ikide bir kez daha olsun diyorum.
Siz kabul ederseniz ki ediyorsunuz, siz isterseniz ki istiyorsunuz, İnşallah daha kalabalık bir katılımla Mazgirt gününü bir kez daha önümüzdeki sene birlikte yaşamak, bir olmak, iri olmak ve diri kalmak üzere hepinizi en kalbi duygularla, sevgilerimle ve saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla benim canlarım, benim kardeşlerim.